Günaydın herkese.
Hadi.
Buddy, al bakalım Buddy. Al bakalım. <coughs> Yatacağım mı tekrar? E, daha yeni uyandık. Anneciğim.
Hadi de bu.
<laughs> Çok keyifçisin ya. Aynı baban. Günaydın. Günaydın. Sen akşam ne yaptın? Bıcı bıcı yaptın mı? Yaptın mı bıcı bıcı? Nasıl yıkandın?
Elesa.
Nasıl yıkandın?
Bu. Bu ne sana da?
<laughs>
Üç, dört. Bu.
O battaniye.
Bu.
O ne kızım?
Bu.
Onu bilmiyorum.
Aç. Bu. Altı, iki, dört. Bu.
Tamam, anne kahvaltı hazırlasın mı?
Kapı.
Ben gideyim kahvaltı hazırlayayım.
Üç.
Tamam mı? Ne yemek istersin, gel bakalım mı?
Orası.
Ne yiyeceksin, gel bakalım.
No, no.
No no.
Bu.
Herkese tekrardan merhaba. Biz bir dört gündür falan yokuz.
Thomas. Burada. A.
Sebebi benim. Benim ufak bir rahatsızlığım.
Burada.
O yüzden biraz dinlenmek istedim. Dört gündür video çekmiyorum. En son videoyu e, cumartesi günü atmıştım. Cuma günü çekmiştim. O lazanya yaptığım günün akşamında rahatsızlandım.
Bu.
Tam böyle işte Asya'yı yatıracağım. E, böyle bir boğaz ağrısı, halsizlik, hafif ateş falan başladı. Sonra ben dedim ben yatıyorum çünkü ger- gerçekten kendimi çok kötü hissediyordum. İşte Sedat ilgilendi, yatırdı falan. Sabahında da kötüydüm. Değişen bir şey olmadı. Ee, o gün de bir şeyler çektim aslında. O gün de video çekecektim ama ufak belki ekleyebilirim. Ee, bu klipten sonra o günü çok az. Ee, işte o gün neler yaptık? Bilmiyorum anlatayım mı ama işte o gün de kötüydüm. Ee, Sedat Asya'yı aldı, dışarı çıktı biraz gezdirmek için. Ee, ufak işleri vardı. Ben biraz yattım. Sonra geldiler. Ee, sonra Asya'yı yatırdı falan. Ee, ondan sonra ben kendimi iyice kötü hissetmeye başladım. Sonra dedim hani biz hazırlanalım, annemlere gidelim. Hem onlar Asya'ya bakar, orada kalırım, biraz dinlenirim dedim. Oraya gittik ama orada daha kötü oldum.
Bu.
Akşama doğru böyle on on bir gibi. Ee, işte Sedat dedi hani olmaz böyle, bir hastaneye gidelim, serum taksınlar. Ben yine tabii ki istemiyorum, gitmeyelim, hani bir şeyim yok falan diyorum ama gerçekten kötüydüm. Sonra işte gittik, serum takıldı.
Serum bana hiç iyi gelmedi. Hatta böyle bir baş dönmesi falan, böyle bir acayip bir kafa oldu yani. Geldim annemlere, direkt yattım. İşte annemler ilgilendi Asya'yla, onlar yatırdı falan. Zaten ben uyanamadım bile. Ertesi sabah iyiydim ama kendime geldim. <clears throat> Enerjimi topladım. Sesim hala kötü. Boğazlarım ağrıyor ama enerjim yerinde yani. Video çekmeye başladım. Hadi güle güle.
Anneye salla hadi. Anneye salla kızım.
El salla anne anneciğim. Asya güle güle.
Hiç umurumda bile değil.
<laughs>
Bebeğim.
Bir, iki, dört, beş.
Üç nerede? <laughs> Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Çıkartalım. Otur. Kazağı da çıkartalım. Babaannesi bırak bana dedi ama dedim uyuyacak. Uykudan sonra durmuyor ki zaten. Kızıma günlük süt aldım ben. Öteki sütü anneyle baba içer. Hoppa.
<laughs>
Hadi kalk. Eşofmanı çıkaracağız. Dur gitme bir yere. Dur bunu da çıkaracağız.
Abi, abi, abi.
Otur.
Aşkım onları mı giydirdin üst üste?
Dışarı çıkıyoruz ya. Ne bileyim. Kızım anne bizi çekiyor, rezil ediyor. Kaçalım buradan. Hoppa.
Kış, kış.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Zorla getirdi beni. Aslında gelmeyecektim ama. Serum takıldı işte. Önce şu küçüğün bitmesini bekliyoruz. Sonra bitince büyüğünü takacak, çağıracağız. kırk dakika falan sürermiş.
Evet, üst solunum yolu enfeksiyonu geçirmiş.
Evet.
Manzaralı hastane bulduk sana.
Şu an mevzu bahis benim, manzara değil aşkım. Ölüyorum, anla bana.
Bak sen iyileş diye ne kadar ne kadar.
Ölüyorum. Bu arada Asya ne oldu? Kahvaltı yapacağız. Ee, kahvaltı hazırlayacağım. Benim canım pek bir şey yemek istemiyorum Asya'ya. Yumurta kırmak istiyorum. Ee, tereyağlı yumurta yapacağım. İşte peyniriydi falan filan, kahvaltısını yapar. Ee, mutfağı toparlayacağım. Mutfak aşırı dağınık. Dün akşam biraz dağıtmışız, toplamamışız. Dün ekler almıştım. Onlar hala burada ve bozuk çıktılar. Yani ekşiydi tadı. Hiç hoş değil. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bunu BİM'den aldık bu arada. Kitap keyfi.
Bu,
Yine soracaklar vardır kitap nereden diye.
bu,
Bunu biz ay anneciğim o D N R'dan almıştık.
bu.
O araba. Bu arada da akşam ne yapsam diye düşünüyorum.
Bu.
Ee, o kurbağa.
Bu.
O papağan. Biberim var. Ee, dolmalık biber. Diyorum ki biber dolması mı yapsam ama maydanoz falan yok. Pirinç çok az galiba. Neyse yeterse maydanoz falan koymam. Baharatlarla artık biber dolması yaparım. Yanına bir çorba yaparım. Asya Kuş'ta canımız kek istedi.
A.
Dedik ne yapalım ne yapalım.
I.
Elmalı kek yapalım. Evde de elma bayağı vardı.
I.
Hem değerlendirmiş oluruz.
Baba.
Şöyle iki tane elmamız var ama yeter mi bilmiyorum. Ee, belki üstüne üstüne koyacağım için yetmezse bir tane daha dilimlerim. Ee, şöyle bir su bardağı.
Baba. Baba. Baba.
Kızım dur. Al. Al. Bir su bardağı toz şeker. Sonra yarım su bardağı sıvı yağ.
Baba. Anne. Anne.
Yarım su bardağı yoğurt. Ee, aslında sütle yapılıyor ama sütüm maalesef kalmadığı için yoğurt kullanacağım. Ee, ama ben şunu itiraf edeyim ki yoğurtla yapılan kekleri daha çok seviyorum.
Baba. Anne.
Böyle daha yoğun, daha böyle ıslak gibi sanki oluyor.
Anne. Anne.
Sütle yapılan biraz daha böyle puf puf oluyor.
Baba.
Açıkçası ben öyle kekleri pek sevmiyorum.
Anne. Anne.
Efendim?
Mama. Anne.
Mama, ha mama yaptı anne, şimdi birazdan yiyeceğiz. O yüzden yoğurt kullanacağım.
D D D D B D D
Sonra kabartma tozu, vanilya, üç tane yumurta. Sonra e, yani tarifte aslında iki su bardağı yazıyor ama değişiyor tabii ki.
C Malada. Anne.
Göz kararı ben koyuyorum genelde. Sonra tarçın.
D W.
Şöyle bir tane
Obak. Obak.
tuzluğa koydum. Çünkü hala süzgeç almadım. Ee, elmaların üzerine dökeceğim için şöyle tarçın. Şimdi öncelikle yumurtayla toz şekeri güzelce çırptım. Sıra diğer, diğer malzemeleri karıştırmaya geldi. Sıvı yağ. Ay. Yoğurt. Sanki bir şey daha ekleyecektim ama. Şimdi unumuzu ekleyelim. Ben göz kararı yapacağım. Kabartma tozunu e, koymadan bunu biraz bekleteceğim. Çünkü kabartma tozunu koyup e, çok karıştırmadan, hani şöyle bir karıştırıp fırına atmak gerekiyor. O yüzden o sırada elmalarımı dilimleyeceğim.
Kekimi şöyle kare bir borcama döktüm. Kabartma tozunu falan da koydum bu arada. Ee, öncelikle ne yapacağım? Bir şey alacaktım ama unuttum. Heh. Şu yemek kaşığımızı alalım. Kekimizin üzerine tarçını şöyle döküyoruz. Daha sonra elmalarımızı diziyoruz. Benim elmalarım bu arada biraz yumuşak ve küçük çıktılar. Daha büyük böyle sert elmayla daha güzel kesersiniz. Şekli falan da daha güzel olur. Benimkiler biraz değişik değişik şekilli oldular. Şu en düzgünlerini koymaya çalışayım da. Ee, şimdi tekrardan üzerine tarçın döküyorum. Ve şöyle bir yemek kaşığı toz şekeri şöyle üzerinden gezdiriyorum. Şimdi kekimiz nereye? Tabii ki doğru fırına. Güzel mi? Yiyecek mi? Kekimiz pişti.
Bak. Bak.
Bak, kek mi? Ben kızıma elmalı kek yaptım.
Bak.
Çok sıcak anneciğim, dokunma. Asya'yı uyuttum. Şimdi mutfağı toparlayacağım. Şöyle göstereyim size. Kekin falan e, bulaşığı, işte Asya'ya falan yemek yedirdim. Onun bulaşığı var. Biraz da kek yedim. Kek gerçekten çok güzel olmuş ama ben bir hata yaptım. <laughs> Kek kalıbını yağlamayı unuttum. Normalde hiç böyle bir hata yapmam ama kek biraz parçalanarak çıkıyor ama tadı çok güzel olmuş. Asya da çok beğendi. Şu, şu kadarını falan Asya yedi. Şurasını ben yedim. Ee, bayağı güzel olmuş tadı. Ee, buraları toplayacağım. Sonra ne yapacağım? Yemek yapacağım. Biber dolması. Size bir de ufak planlarımızdan bahsedeceğim. Kesinlikle benim fikrim değildi. Hatta Sedat'tan bunu duyunca çok şaşırdım. Çünkü genelde böyle şeyleri çok gereksiz görür. Ee, ama durumdan hoşnut olmadığımı bildiği için sanırım e, bana bir hoşluk yapmak istedi. Ee, Bu görüyorsunuz lila mutfağım ve ben bu durumu hiç sevmiyorum. Ben evlenmeden, yani ya çok önceden biz tanışmıyorduk bile. Hani bu mutfak yapılmış. E, dolaplar değil yalnız. E, fayanslar falan lila, yerler falan da lila biliyorsunuz. E, sevmiyorum. E, yani hoşuma gitmiyor. Evle bir bütünlüğü e, olduğunu düşünmüyorum. Hani ne bileyim, hoşuma gitmiyor. O yüzden istersen boyayabiliriz dedi. Çok sevindim tabii ki. Ee, inşallah güzel olur. Dolapları falan da tabii ki e, boyayacağız. Dolaplar, fayanslar. Ee, bir de şöyle bir planımız var. Onu yapabilir miyiz bilmiyorum ama şu arkaya mutfağa kesinlikle sığamıyorum bu arada. Bunu yapmamın sebebi mutfağa sığamamam. Şöyle dolap, yine mutfak dolabı gibi. Ee, yine böyle bir tezgah. Ee, sonra altı da yine dolap olacak. Ee, bu masayı kaldıracağız. Çünkü içerideki masayı aldığımızdan beri biz burada hiç oturmadık. Gerçekten bir kere bile oturduğumuzu hatırlamıyorum. Ki bir kere oturmuş olabiliriz. O yüzden bu masayı kaldırıp hani orayı da tezgah olarak kullanabiliriz ama şu kadarcık bir alan. Şurada petek var. Yani o kadarcık bir alan için değer mi bilmiyorum ama kombiyi falan da dolapla kapatmayı düşünüyoruz. Bilmiyorum, böyle bir planlar yani. Hmm, yaparsak bahar temizliğiyle eş zamanlı yaparız. Çünkü sonuçta bir tadilat yani. Hepsi aradan çıksın diye. Bilmiyorum ne zaman olur. Yapar mıyız onu da bilmiyorum. Kesin değil. Ama e, bu değişiklikler olursa mutlaka sizinle de paylaşırım. Dolmalık biberlerimi temizledim. Şöyle içlerini çıkardım. Ve doldurmaya başlıyorum. Şöyle iç harcımı da hazırladım. İçinde ne var? Pirinç var. Biraz da bulgur karıştırdım. Yarı, yarıya değil ama e, pirinçten biraz daha az bulgur var. Sonra ne var? Soğan, pirinç, bulgur, salça. E, başka? Domates sosu da koyabilirsiniz siz. E, ben koymadım. E, bol baharat, nane. Bol nane koydum. Sonra tuz, e, başka? Karabiber, biraz pul biber koydum, o kadar. Şimdi doldurmaya başlayalım. Şöyle. Bu arada ben biraz pişiriyorum, e, biber dolması yaparken. Normal sarma sararken de. Üstüne biraz sıcak su koydum. E, bir su bardağı kadar falan. Şöyle hafif diriliğini aldı yani. Ben öyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle.
Kapatıyoruz. Tenceremize koyuyoruz. Şimdi dolmalarımı doldurdum ve pişireceğim. Üzerine sıcak suyumuzu koyalım. Bir yarıya kadar. Anneciğim. Otursun mu? Hadi tamam otursun gel. Otursun burada. Keyif yapacakmış. Asya Hanım öyle diyor. <laughs> Oturdu mu kızım? Hı hı. Oturdu tavşan, evet.
Bu.
Onu birazdan giyeceğiz. Bu senin yeleğin anneciğim.
İ.
Hı hı. Saça başa bak. Biber dolmalarım pişti. Şöyle bir fırın kabına aldım ve fırınlayacağım. Sedat öyle daha çok seviyor. Ve şöyle salçalı su yaptım. Üzerlerine birazcık dökeceğim. Böyle daha güzel kızarıyor ve daha lezzetli oluyor. Şöyle şöyle. Tabii sol elle yapınca böyle oluyor. Yani böyle üzerlerinden gezdiriyorum işte, sonra da fırına atıyorum. Burada çok bir espri yok yani.
Vişo, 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 vişo.
Pişiyor mu kızım? Peki sen acıktın mı?
Atiki.
Tam taşa oturma, halının üstüne gel anneciğim.
Di.
Pişiyor mu?
Vişo.
Hiç ıspanak var mı diye soracağım. Henry ıspanak olmasını umuyor. Böylece George ıspanaklı turta yapabilir. Vay be, manavda çok fazla lezzetli şey var. Peki ama ıspanaklar nerede? Ay. Merhaba Henry. Aha, merhaba Gabriella. Henry bunca yolu ıspanaklı turta yapabilir.
Asya hoşça kalın diyelim.
Sıkıntı.
<laughs> Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Umut bana aynı şeyi yapsa ben onu üç gün trip manyağı yapardım.
İyi o zaman sen bana sirke de getir.